Hadi. İyi ki doğdun Ebrar. İyi ki doğdun Ebrar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. İyi ki doğdun Ebrar. İyi ki doğdun Ebrar.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Mutlu yıllar sana. Hadi, hadi. Işığı yak ablası. Bir tane daha. Aferin benim kızıma.
Alkış.
Oo.
Güzel kızım benim.
Ebrar 3 yaşında.
Evet, bugün Ebrar 3 yaşında. Bugün benim de doğum günüm Ebrar, biliyorsun değil mi?
Babasıyla Ebrar aynı gün doğmuş. <laughs> Doğum günleri aynı. Hadi bakalım şimdi.
Acaba
Babana da yapmak lazım değil mi?
Evet.
Boş ver, ona yapmayalım ya.
Bana yapmayalım.
Evet. Bu çünkü senin için yapıldı bu pasta.
Biz senin için yaptık, tamam mı kızım?
Günler
Tamam, siz
Tabii yiyeceğiz zaten. Şimdi kes.
Bunları alayım mı?
Bunları kesme zamanı.
Bunu
Evet, Ebrar'ın arkadaşları yani ablaları Ebrar'a hediye almışlar. Biz hediye almadık çünkü sürpriz doğum günü oldu bu. Dışarı çıkıp hediye almadık ama ablaları almışlar. Bakalım ne almışlar? Gösterin bakalım.
Evet.
Ah, Ecrin ablasından kocaman bir yumurta. Dur ilk önce bunu açalım. Aç bakalım Ebrar. Aa, içinde bir yumurta daha çıktı. Bakalım. Aa, ve içinden gerçek yumurta çıktı. Göster bakalım neymiş o? Bak, gösterelim önce bir. Ozmo yumurtası çıkmış.
Hemen
Hemen aç bakalım. Bak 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 bak. Betüş. Betüş bay bay yapıyoruz. Ablanın doğum gününden bay bay yapıyoruz. Bak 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 neler
Evde açayım mı?
Buradan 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 açalım. Yardım etmemize izin ver lütfen. Yapamıyorsun çünkü aşkım. Zor ya. Hadi şimdi aç bakalım.
Tamam.
Yavaş aç ama dağılmasın yumurtası.
Tamam.
Çikolataları da... Aha bak gördün mü dağılıyor. Evet. Dur.
Kızım ablalarını da paylaşsana.
Evet bir açalım.
Evet. Aç hepsini yiyin.
Ay çok kırılmış Ebrar. Muhteşem bir şekilde kırılmış. Heh. Ablaları da yesin bunu. Alın bakalım.
Bunu ben yiyeyim. Bunu siz yiyin olur mu?
<laughs> Hadi bakalım oyuncağını aç. Ne çıkacak?
Ben açayım mı?
Açar mısın? Hayır, orada.
<laughs> Ecrin açacakmış. Onu istiyor. Oo, ne çıktı ablası?
Motor çıktı galiba.
Aa, motor çıktı. Daha önce de Yağız'a çıkmıştı sanki. Ondan değil mi Ebrar?
Evet.
Aynısından büyük ihtimal.
Evet.
<laughs> Çok güzel bir motordu bu. Gerçekten ben Yağız'a çıktığında çok beğenmiştim.
Bu.
Evet, çok güzel.
Efendim babacığım.
Yapayım mı Ebrar hemen?
Evet, onu yap ablası.
Efendim kızım.
Yapınca da gösteririz. Ah, çikolatalar düştü.
Efendim.
Evet. Evet arkadaşlar, şimdi de Şevval ablasının bir hediyesi varmış. Bakalım ne çıkacak?
Evet, ne almış?
Ne almış bakalım? Ben çok merak ediyorum. Acaba ne? Aç bakalım ne çıkacak? Aa, ne? Aç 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 bakalım bakalım. İnanmıyorum. <laughs> Ebrar çok sevindi çünkü Mete çıktı bakın.
Mete mi almışlar?
Şevval ablası teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz kızlar.
Sen de teşekkür et ablaya kızım. Niloya'nın Mete'sini bulduk. Bundan sonraki videolarımızda Mete ile Niloya oynayacak değil mi?
Evet.
Ay çok beğendim gerçekten bak. Mete, Mete, Mete. Çok güzelmiş.
O benim.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Tamam. Hadi biz şimdi pasta
Bak buraya dökmüş.
Aynen.
yiyeceğiz.
Hoşça kalın.
Siz bizi bekleyin. Bay bay.
Bay bay.
Bye bye bye.
Hadi kızım.
<laughs> Ebrar, Ozmo'dan ne çıktı? İşte arkadaşlar Ozmo'nun motoru. Bakayım. Oo, çok güzelmiş. Göster şöyle. Dur dur şöyle bakalım. İşte. Dur bakayım bakayım önüne bakayım.
Bakayım.
Bakın önünde de Ozmo yazıyor. Başka arkasında yazıyor mu?
Topla.
Koptu mu? Aa, ama güzel çıkmış.
Hani bakayım arkası.
Tamam Betüş'cüğüm. Hadi hoşça kalın de bakayım Ebrar.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Dongumgünümü kutladığınız için çok teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz. <laughs>